Vay vay vay.
Zaten bize olan oldu.
Acı haber Bitlis'ten geldi. Mayın patladı. Hizan'ın dağlık kesiminde arazi taraması yapan uzman çavuş Aygün Bulut şehit oldu. Bir er de yaralandı. Beş gün önce Diyarbakır Lice'de mayın patlamış, dokuz asker şehit olmuştu. Patlama öyle şiddetliydi ki altı metre genişliğinde, iki metre derinliğinde dev bir çukur açmıştı. İşte göreve çıkan askerlerin amacı da böyle bir saldırının önüne geçmekti. P K K'nın gömdüğü mayınları bulmaktı. Lice'deki saldırının ardından bölgede arazi aramaları sıklaştırıldı. Elbette Bitlis'te de. Uzman çavuş Aygün Bulut arama yapan timin başındaydı. Sıhhiye Ormanları bölgesine geldiklerinde yola döşenen mayın patladı. Üç çocuk babası otuz yaşındaki Aygün Bulut şehit düştü. Yaralanan bir er de hastaneye kaldırıldı. Şehit asker için bugün Tatvan Asker Hastanesi'nde bir tören düzenlendi. Uzman çavuş Aygün Bulut gözyaşları arasında memleketi Kars'a gönderildi.